Sen aklını mı yitirdin oğlum? Ha? Sen bana ne etmek istersin? Ben sana hiçbir şey belletememiş miyim? Bir de dersini aksatıp gitmişsin yanına.
Dersimiz boş değil baba, dersi aksatmadım.
Bir de yalan der bana.
Bey ne edersin Allah aşkına?
Sen sus, sana da sıra gelecek. Otur!
Ben ne ettim bey?
Gitmeyeceksin o konağa bir daha. Bak, tüm bunlar onlara yakın olmandan sebep. Hayır için kabul ettik, iş şerre çıkar oldu. Talebe yetiştireceksen burada yetiştir. Bu konakta yetiştir. Can düşmanımın evine hocalık yapmaya gidersin.
Bursa'ya geldiğimizden beridir pek değiştim bey. Bir günün bir günün tutmaz oldu. Meselelerimizi böyle mi hal yoluna koyarız gayrı?
Ben bu şehre geldiğimden beri görmediğim aymazlık, çekmediğim dert sıkıntı kalmadı. Evvel üstadımı kaybettim. Sonra yolumu, şimdi de ailemi kaybederim. Diye bizi burada tutan ne kaldı? Bursa'yı terk edeceğiz. Hem de bir an evvel. Yarından tezi yok. Meramımı iletip tayinimi isteyeceğim. Kendi memleketime gider vazifemi orada yaparım.
Öfkeyle karar verme bey. Bunca emek verip sabreyledin. Şimdi kadılık makamı sana gelecekken...
Benim kadılıkta gözüm yok ki. Üstadım gitmiş. Şimdiye dek hep onun izine basmışım. Hem de kimin izine basacağım onu da bilmezim.
Kendi izini bırakma vaktin gelmedi mi gayrı bey? Hı? Onca talebe yetiştirir, mühim bir makamda vazife edersin. Vaktin geldi gayrı bey. İlmi ve dahi makamınla hak için çalışacak, peşin sıra gelenlere üstad olacaksın inşallah. Bu gaye içinde en iyi yer Bursa'dır. Şu tayin işini bir kere daha düşünsen.
Hak için her yerde ter dökerim inşallah. Bunun için Bursa şart değil. Anlamaz mısın? Bu şehir bana acı ve kederden başka bir şey vermez oldu. Anladım ki zorla iş yapılmaz. Zorla yapılan işten de hayır çıkmaz.